Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ve Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'la Soçi'de gerçekleştirdiği görüşmenin ardından basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Yaptığı üçlü görüşmenin sonunda düzenlenen basın toplantısında Avrupa'ya gaz tedariğine değinen Putin, "Doğrudan Avrupa ile çalışmak çok zor." dedi. Türkiye'ye işaret etti. Vladimir Putin, Türkiye'de doğalgaz merkezi kurulmasına yönelik teklifiyle ilgili gelişmeleri değerlendirerek, "Neden Avrupa'ya gaz sevkiyatları için Türkiye'de olası bir merkez kurulmasını teklif ettiğimizin açık olduğunu düşünüyorum. Çünkü Avrupalı ortaklarla doğrudan çalışmak çok zor. Ayrıca boru hatlarının bombalanması ile ilgili trajik olayları da biliyoruz. Avrupalılar neredeyse her zaman olduğu gibi çıkarlarına temelden zarar veriyor olsa da sessiz kalıyorlar." diye konuştu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ne söz verdiyse yaptığını söyleyen Putin, "Tüm bunlar Danimarka, İsveç ve Almanya'nın münhasır ekonomik bölgesinde yaşandığı için bunları kontrol etmemiz zor. Bu anlamda Türkiye ile çalışmak bizim için daha kolay. Birincisi, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sözünün eri olduğu için anlaşmamız belki bazen zorlu olsa da onunla eğer bir konuda anlaşırsak gerçekleştirmeye çalışırız. İkincisi ise Karadeniz sularını kontrol etmemiz daha kolay" değerlendirmesinde bulundu. Putin, Türkiye'de bir doğal gaz merkezi kurulması halinde söz konusu gaz için alıcılar bulunacağından emin olduğunu vurgulayarak, "Bakalım bu kış ve önümüzdeki kış neler olacak ama yeni sözleşmelerin imzalanacağından eminim." dedi. Rusya Devlet Başkanı Putin, Türkiye'nin Rusya'dan doğal gaz sevkiyatı için Avrupa'da dahil en güvenilir rotalardan biri haline geldiğini söylemişti.